Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Slime git. Baştan. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir film yaptık. O filmi izleyeceğiz. O zaman hadi o zaman izleyelim. Evet, izleyelim. İyi seyirler.
Yo. Alex, buradaki şey ne güzel olurdu ya.
Aynen aynen, bayağı güzel olurdu.
Biraz da. He, bu arada hadi gel şehri yapalım. Evet, olur olur. Bence de yapalım. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. Sen niye oturdun Alex? Kalksana.
Allah. Benim uykum geldi.
İyi o zaman. O zaman sen yat uyu. Zaten sen uyu sen o zaman.
Tamam o zaman ben uyuyacağım.
Neyse bu uyudu. Hadi ben de burayı güzel bir yapmaya başlayayım. Ya şuraları da yaptık mı? Tamamdır ya. Kesinlikle. İşte tek burası kaldı. Burayı yaptım mı tamam ama slime'lar etraftan çekilin daha. Tamam, bu yer de bitti. Burası da güzel. Tamam. Tamam. Heh, şurayı yapmam lazım. Heh, tamam. Evet, şurayı da yapalım. Oh, tek bir yer kaldı. Tek bir yer. Oh oh. 3, 1 koy. Evet, şuraları da bitireyim. Kesinlikle bitireyim. Şurayı da yapalım. Buraya da buraya da. Olmasın. Ya slime bir git ya. Evet, burası kaldı. Gerçekten burası kaldı. <laughs> Burası kaldı.